Arkadaşlar merhaba. Bugün 15 Mayıs Çarşamba. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. AGESA'nın prim üretim rakamları açıklandı. Sigorta şirketlerinde rakamlar iyi gelmeye devam ediyor. 01.01.2024 30.04.2024 dönemine ait prim üretimi açıklama şöyle: şirketimizin 1 Ocak 2024 30 Nisan 2024 dönemine ait prim üretimi hayat dalı 4 milyar 178 milyon TL, hayat dışı 90 milyon 807 bin TL olmak üzere toplamda 4 milyar 269 milyon TL olarak gerçekleşmiş olup geçen yılın aynı ayına göre prim üretimimiz %103 oranında artış göstermiştir. Yani geçen yıla göre bayağı bir artış var. %103. AGESA. AGESA'ya bakalım. Nasıl fiyatlanmış dün? Sigorta şirketleri yatırımcılarına çok iyi kazandırdı. Özellikle Haziran 2023'ten sonra, yani faizler yükselmeye başladıktan sonra sigorta şirketleri de ciddi anlamda primlendi. Yani şöyle Haziran'da ne kadarmış? Haziran'ın başında 30 TL olan AGESA bugün 88,5 TL oldu. Dün de %2,9 yükselmiş. Yani tarihinin en yüksek seviyelerinde fiyatlanıyorlar. Şöyle zaten grafiği görüyorsunuz. Önceden böyle yükseliş olmuyordu. Yani faizlerle beraber sigorta şirketleri de ciddi anlamda yatırımcısına kazandırmış gözüküyor. AGESA'nın KAP'taki haberi ve son güncel grafiği bu şekilde. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.